Uygundur abi, uzun alttan göster.
Sonra koştu. Boncuk.
Ne diyeceksin?
Boncuk.
Ne diyeceksin?
Konuşacağız. Ha kuzum. Geliyoruz, geliyoruz. Az kaldı Boncuk.
Olmadığını fark ettim.
Boncuk.
Sesi de duyunca burada.
Oy kuzum.
Bu pano hangisiydi, bir gösterebilir misin abicim? Bir yardımcı olur musun abi?
Zaten çıkartmış. Belli görünmüyor. 56 merkez.
Ne bileyim, yok abi başka bir şey.
Yemek vereyim de belki kaçmaz. Gel. Gel kuzum. Gel.
Oraya atmayın, atmayın oraya atmayın. Bir daha kedi gelir oraya yemek.
Daha karşıda bak.
Oraya atmayın.
O bizim kedimiz değil.
Başka kedi.
Gel, gel, gel.
Gel yavrum gel.
Gel.
Bak yukarıdan girmiş.
Korkuyor hayvan ya.
Oraya geçecek yeri bak.
Lan arkadaş in aşağı, in. Ya geri gelelim de çıksın hayvan.
Yok, yukarı geçsin. Komiserim. Oradan yukarı geçsin.
Neye? Çıkın ki hayvan kaçsın. Çocuklar.
Mehmet var mı yukarıda kedi?
Yok, buradan gitmiş komiserim.
Komple bak gözüküyor zaten.
İşte o girdiği yerden çıkmıştır o zaman ya.
Çıkamadığı için o biz açınca korktu, canavarıyla çıktı dışarı.
Bence de öyle oldu.
Dışarıda beslediğimiz kedilerden birinin kaybolduğunu fark ettik. 2 gündür yoktu. Sonra bir gün çöp atarken dışarıdaki iş yerlerinden birinde miyavlama sesleri duyduk. Sonra da polis merkezlerini aradık. Geldiler, kurtardılar. Kedi kaçtı.
Al. Al şunu. Seslensene kızım.
Aa, Boncuk burada. Ama Boncuk burada.
Tamam. Eli.
Şu.
Yani o kaybol.
Ya çiftleşme. Rahat bırakmıyorlar.